Evet, şefolog usta manzarayı çekiyor. Baksana kar yağmış dağlara. Kar yağmış dağlara. Şefolog ustamız video çekiyor şu anda. Kar yağmış. Evet, karlar erimeye başlıyor. Evet. Aman aman şu çamın güzelliğine bakın, karlar üstünde. Aman şu dağın güzelliğine bakalım efendim. Ne kadar da güzel olmuş şu dağların. Şu manzara baksanıza, manzara manzara. Evet efendim, evet. Çok güzel olmuş. Bu. Evet sayın seyirciler, Şefolog ustamız yepyeni bir videoyla birliktedir sizinle. Evet, Şefolog ustam pazardan süt almış. Orijinal ev sütü, yani inek sütü, yani işte doğal diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğal. Acaba e, Şefolog ustam bu ne sütü olduğunu tahlil yaparsa acaba öğrenebilecek mi? Tabii ki onu da biz bilmiyoruz. Evet, tek başıma şu sütü boşaltmam lazım. Evet şefolog ustam. Yapabilirsin şefolog ustam. Evet, şefolog ustam sütü döküyor. Dökülmez inşallah yerlere. Usta, şefolog ustam sütünü boşaltıyor. Evet şefolog ustam. Süt kaliteli mi şefolog ustam? Süt kalite görünüyor şefolog ustam. Evet. Şefolog ustam acaba sütü ne yapacak? Bak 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 bak, mis gibi bir süt ya var ya, bu köpük. Süt doğaldır arkadaşlar. Bize devamlı geliyor bir yerden, pazardan bir tanıdık birisinden alıyorum. Gayet iyi yani. <clears throat> Tabi bazen kesiliyor. Demek ki bizi kandırıyor. Kandırıyor olabilir de. Evet. Şefolog ustam. Hemen hemen şefolog ustam sütün altına birazcık su çalkalayı. Altında yağ falan, bazen yağ falan kalıyor. Yapışıyor tabii ki sütün yağını da heba etmeyelim. Evet. Şefolog ustam maharetini gösteriyor, yine döktürüyor. Acaba bu sütü ne yapacak? Şefolog ustam yoğurt yapar, içer sütü, ondan sonra Daha önce peynir yapmıştık ama e, e, şey olursa peynir yapım videomuzu da atacağız inşallah. Şefolog Usta bir nevi her şeye lok. Her şeye lok yani. Her şeyi yapıyor maşallah. Şefolog Usta'nın. Ondan sonra Şefolog Ustam şey yaparsa e, süt artarsa yoğurt yapacak. İşte süt artarsa belki de bir sütlaç yapar. İşte saygıdeğer izleyiciler. İnşallah sizinle paylaşırız. Tekrar birlikte olmak üzere. Evet saygıdeğer izleyiciler. Evet, sütün kaynama aşamasına geldik. Evet, şefolog ustam sütü karıştırıyor. Acaba süt kopmamış mı? Onun testini yapacak şefolog ustam. Bakalım şefolog ustam, süt yok, kopmamıştır. Aa, gayet yağlı bir süt. Gayet yağlı bir süt. Bakalım. Kopmamıştır ya. Altı biraz dibi tutmuştur. Yüksek ateşte biraz kaynattık. Evet saygıdeğer izleyiciler. Sütümüzü biraz gür ateşte ilk etapta açıyoruz. Sonra kaynama aşamasına gelince kısık ateşte böyle bol bol karıştırıp böyle, çünkü içindeki hava kabarcıkları çıksın. İçinde su kalmasın. Tabii bazı sahtekarlar çok su da katı veriyor. Sütün üçte biri bazen su oluyor. Kaliteli süt. Eğer su içinde az olursa daha güzel olur ama biz biraz daha bir on dakika fazla kaynatıyoruz. İçindeki su ve hava kabarcıkları azaldığında yoğurdu daha kaliteli olur. Biraz daha ileri derecede kaynatırsak aynı manda yoğurdu gibi olur. Manda. Manda yoğurdu yemişizdir herhalde. Manda yoğurdu kalite. Her zaman yemek lazım. Çünkü manda yoğurdu çok kalite. Evet kalite ama işte pahalı yani, ekonomik sıkıntı. Evet. Sıkıntı ekonomik, evet. Sütümüzü bu arada kaynıyor. İşte havalandırıyoruz. Evet. Oh mis mis mis. Süt de güzel kokuyordur. Bakayım nasıl kokuyor. Kötü mü acaba, iyi mi kokuyordur bilmiyorum ki. Bakalım. İyi, iyi, güzel. E tabi. Oh iyi, iyi, iyi. Ben aslında keçi sütü severim. Keçi sütü güzeldir, sağlıklıdır bir de. İşte bu da inek sütüdür. Ama tabi manda yoğurdu başka. Manda yoğurdu kalite yani. İcabında kalite.
Manda yoğurdu. Evet. Tekrar birlikte olma dileğiyle Allah'a emanetsiniz. Evet saygıdeğer izleyiciler, birlikteyiz. Evet, kaynadı sütümüz. Mis gibi kokuyor. Sütümüz biraz sıcaktır. Kepçeyle bilerek boşaltıyorum. Hem içindeki hava kabarcıkları çıksın, hem de soğusun, tam mayalama kıvamına gelsin. Biraz sıcak boşaltıyoruz şu anda. Güveçte yoğurt güzel olur. Daha önceki ilk çekimde anlatmıştım. Manda yoğurdu kalite. Manda yoğurdu kalite olduğu için, sütü kaliteli olduğu için yoğurdu da kalite. Güveçte genelde manda yoğurdu mayalanır ama biz inek sütü ne yapalım? Bütçemiz ona uygun. Biz güveçte inek sütü mayalayacağız, yoğurt yapacağız. Yoğurdu güzel olur. Hep yaptığım yoğurtlar güzel olur. İnşallah da şansınıza güzel olur. Kaymağını falan tuttuğu zaman yine çek, bir çekim daha yaparız, tadarız, bakarız. Siz değerli izleyicilerimizle paylaşırız. Evet, güzel, kalite, doğal. Her zaman doğal süt iyidir. Evet. Yoğurdumuz tuttuğunda tadım aşamamızda tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın. Sayın seyirciler, şefolog ustamız, şefolog ustamız yoğurdu mayalayacak. Süt artık soğudu. Belli bir kıvama geldi. Evet efendim, evet, güzel olacak. Bakalım nasıl mayalanıyor yoğurt. Of of of. Ondan sonra yoğurt mayalanıp sunumunu yapacağız. Evet saygıdeğer seyirciler, böyle biraz üç kaşık sütümüzü koyuyoruz. Yoğurdun içine biraz daha karıştırıyoruz. Biraz daha karıştırıyoruz. Böyle. Böyle böyle güzel karıştırıyoruz. Ondan sonra Bismillah deyip boşaltıyoruz. Evet. Mis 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 mis. Evet. Bakalım güzel olacak ama sayın seyirciler, yoğurdumuzu mayaladıktan sonra güzel güzel karıştırıyoruz. Ondan sonra güzel sımsıkı sarıyoruz. Isısını korumak için gerekirse fırının içinde atılabilir. Fırın böyle biraz ısıp içinde böyle bir iki saat tutup, evet, görüşmek dileğiyle yoğurdu mayalama bekleyeceğiz.